Herkese merhaba. Ben ve giderek azalan kitaplığımla yine karşınızdayız. Bugün Fedailerin Kalesi Alamut'u Vladimir Bartol'un kitabını konuşacağız. Hazır mıyız? Ben bu kitabı eski bir tanıdık vasıtasıyla okumuştum. Beni bilen bilir, ben asla tavsiye kitap okumam. Okuyana da karşıyımdır. Çünkü bir kitap herkese aynı izi bırakmaz. Okuyucu yorumlarında ortak kanı ilk girişim biraz sıkıcı kaldı. Fakat ben öyle düşünmüyorum. Tarihe olan ilginiz sizin e, kitaba bakış açınızı değiştiriyor. Benim için kitabın her yeri ayrı bir mücevherdi. Kitabın yazımı tam on yıl sürmüş. Bu da harika olan şeylerin zaman aldığı fikrimi destekliyor. Size kötü bir haberim var. Kitabın tarihi karakterler üzerinde ilerlese de kitabın yüzde seksen doksanı kurgu. Ey okuyucu, size sesleniyorum. İlmek ilmek işlenmiş bir kitabın en büyük ödülü nedir? Gerçek olmamasına rağmen gerçek sanılması, tarih gibi düşünülüp okutulması. Hele bu zamanda enfes bir şey. Hepimiz Hasan Sabbah'ın insanları uyuşturarak cennete soktuğunu ve o cennette gününü gün ettiğini, bunun karşılığında da suikastler yaptığını biliyoruz. Öyle değil mi? Bu bilgi buradan geçiyor. Hele ki o haşhaşi fikri oradan geliyor. Halbuki aslında işin başka tarafları var. Kitabın konusuna gelecek olursak bize en temelde şunu vermektedir. Doğru eğitimle, doğru telkinle yaptıramayacağınız şey yok. Maalesef doğru. Mesela Türkiye'deki başarısızlıkların sebebi nedir? Herkesin doğru telkini değil zıt telkini vermesinden kaynaklanır. Eğitim konusunu hiç açmıyorum. Açamıyorum. Kitabın bana hissettirdiği şey nedir biliyor musunuz? Genelde düz yoldan hiç şaşmadan, yorulmadan, sakince zirveyi yaşatması. O kadar zirveyi yaşıyorsunuz ki ben neredeyim, kiminleyim, bu noktaya nasıl geldik, bu fikir buna mı bağlı? Hmm, çok iyi. Kitap hakkında fazla spoiler vermiyorum çünkü Özlem Hanım'ımız okumamış. Karl Marx'ın din kitlelerin afyonudur sözünün ete kemiğe bürünmüş hali bu kitapta aslında çok açık bir şekilde verilmiş. Kitabın anlatım tarzı üçüncü kişinin üzerinden değil de daha çok karakterler üzerinden yürümesi insanı daha çok meraka sevk ediyor. Yani Yusuf'a, Süleyman'a, Talon'a ne olacak fikri ya da bu konu nereye gidiyor ya da sonları ne olacak fikri sizi daha çok bir meraka sürüyor. Geçmişe gidip biriyle konuşma şansım olsa kesin bu Hasan Sabbah olurdu. Du, du, du. Hayır. Vladimir Bartol olurdu. Bu kadar harika bir kurguyu Bir konudan bu kadar harika bir sonuç çıkarması ve bunu ilmek ilmek işlemesi enfes. Kesin Vladimir Bartol olurdu. <laughs> Zeki insanların çekiciliği, yapacak bir şey yok. Kitapta üç arkadaşın birbirine verdiği sözle başlar. Nizamülmülk, Ömer Hayyam ve Hasan Sabbah. Aynı dönem okudukları söylense bile yaşlarının birbirinden farklı olduğu ve e, bunun da bir hani sınıf arkadaşlarıydı, biriyle anlaş, birbirleriyle anlaşmış fikrini tamamen yanlış olduğunu gösteriyor. Ama aynı dönemlerde yaşamışlar, birbirinin dönemlerine denk gelmişler. Bu gerçek. Birbirine verdiği sözle başlıyor kitap. Kitabımızda şöyle bir durum var. Kim yüksek bir kademeye erişirse yanına diğerini alacak. Kısaca K P S S'yi kazanan <laughs> yanına torpille birini alacak gibi diyebiliriz. Ömer Hayyam dünyalıktan vazgeçip şiire, aşka kendini verdikten sonra tamamen üçüncü arkadaş olarak dışta kalır. Fakat Nizamülmülk ne yapar? Selçuklu'ya vezir olur. Yanına da Hasan Sabbah'ı alır. Hasan Sabbah'ı yanına almasıyla beraber aralarında bir çekişme, bir yarış başlamış bulunmaktadır. Hasan Sabbah giderek mertebe artar. Haşhaşi fikrinin ortaya çıkması, bu savaşlar, bu suikastlerin hepsinin sebebi aralarındaki çekişmenin olduğunu söyler Hasan Sabbah. Belki de yaptığı yanlışın bahanesidir. Her insanın bir bahanesi yok mudur sonuçta? Sonuç olarak kitap buradan sonra başlar. Aslında küçük bir ayrıntımız daha var. Haşhaşilik ilk e, İslami terör örgütü olarak adlandırılsa bile aslında böyle değildir. E, büyük İslam, doğru telaffuzu budur. İlk büyük İslami terör örgütü. Aa, daha önemli bir ayrıntımız daha var. Onu aradan kaçırmayalım. Arkadaşlar sizin haberiniz yok <laughs> ama ben söyleyeyim. O dönem haşhaşi bilinen bir şey, kullanılan bir şey. Yani bunu Hasan Sabbah bir haşhaşi buldu, bir ilaç buldu. Hadi bunları bayılt cennete, hadi bunları bayılt cehenneme yapmadı. Peki diyeceksiniz ki bunlar haşhaşinin yani uyuşmanın ne demek olduğunu biliyor. Peki neden böyle bir şey yaptı? Ya da inandı? Hemen şöyle anlatayım size. Arkadaşlar Hasan Sabbah kalesinde öğrencilerini şu şekilde seçiyordu. Ya kaçırarak, ya ihtiyaç sahibi, ya e, yetim ve öksüz olanlar ama en önemlisi buluğ çağına girmemiş gençlerdi. Hepimiz biliriz buluğ çağı en işlenmeye uygun dönemdir. Gerekli telkinle yapılamayacak şey yoktur. Bunca dakika konuştum ama ben Alamut ne demek söylemeyi unuttum. Gerçi bunun bir okuyucusunun bilmeme ihtimali yok ama Alamut kartal yuvası demek ve kartal yuvası denmesinin sebebi ise kalenin bulunduğu yer. Dağın tepesinde ulaşılması çok güç. Sadece savunmayla bile yüzyıllarca kuşatmalara direnmiş bir kale.
Hasan Sabbah eline bir kez bile kılıç almadan eline kan bulaşmış bir kişidir. Bu kitapta da tarihte de böyledir. Evet, şimdi Haşhaşilik yok, Hasan Sabbah yok. Ee, bilmenizi isterim, Hasan Sabbah öldü. <laughs> Ama şöyle bir şey var. Ee, fikri e, ve siyaseti hala sürmekte. Hala birçok yerde insanlar paralı askerlik yapmakta ve suikastler düzenlemekte. Hasan Sabbah'ın en önemli özelliğinden biri, suikastten sonra hiçbir fedai kaçmamış, kaçmaya yeltenmemiştir. Zaten namını yürütmek, şanını ilerletmenin en kolay yolu bu değil midir? Kendini bir şey için feda etmek. Ee, kitapta şöyle bir durum da geçiyor. Karakterlerden biri e, Hasan Sabbah'a gelen elçilerin yanında bir e, Hasan Sabbah'ın lafıyla kendini uçurumdan aşağı ölüme bırakıyor. Ee, gerçekte böyle bir şov olduğuna ben inanmıyorum. Bunu neden derseniz, o kadar büyük eğitimden geçirdiğiniz, o kadar işlediğiniz kişiyi siz bir anda sırf şov için yapar mısınız? Onu kim bilir o karakter ne suikastlerde kullanılır. Lise tarihinde Selçuklu Devleti'nin yıkılmasıyla ilgili bilgiler arasında mutlaka bize şu madde verilir. Haşhaşiler ve faaliyetleri. Evet arkadaşlar, Haşhaşilik o kadar çok ilerledi ki bu faaliyetlere sebep oldu. Birçok kişi de ilginç olarak burada bir Türk düşmanlığı var. Ee, bu kitap neden okunuyor gibi bir yorumda bulunmuş. Arkadaşlar, bilmenizi isterim. Herkes Türkleri sevmek zorunda değil. Siz herkesi sevmek zorunda olmadığınız gibi, ki tarihi gerçekler de var. Ee, hala ders kitaplarında Haşhaşilerin faaliyetleri bizim devletimizi yıkmışsa, bunu e, anlatırken bir romanda dostmuşuz gibi anlatırsanız size muhteşem yüzyıl olur. Kitap zaman zaman Selçuklu Devleti'nden bahsetse de ama asla çizgisinden sapmamış, sizi dağıtmamış, karıştırmamış. Yıllardır kitaplığımın başucunda duran bu kitap herkesin hayatına eninde sonunda gireceğine eminim. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Okumaktan asla vazgeçmeyin. Okumak dünyanın en güzel şeyi.